Burada nezarethanede tutuyorlar efendim.
Pürsüçan'a sevkleri için emir geldi mi?
Evet efendim, geldi. Hemen yola çıkartabiliriz.
Tamam. Tutukluları hazırlayın, sevklerini ben yapacağım.
Baş üstüne efendim.
Ana, babam ile kala kalmış yerinden tepişmeye hiç. Kızçeleri bile hiç sevmey.
Süt de dağıtsın gitmey.
Süt mü dağıtsın? Nasıl dağıtsın ana bile bir durumda?
Gel sen benimle.
Ne oluyor ana?
Gel dedim, gel. Gel. Çek. Çek. Getir gügümleri. Haydi.
Ramiz Efendi. Araba hazır, düş yoluna.
Gitmeyeceğim.
Araba hazır, düş yoluna deyim. Haydi.
Ben daha gitmeyeceğim deyim.
Ramiz Efendi. Ramiz Efendi. Zaten rezil olduk. Ama ezdirmeyelim kendimizi millete. Haydi.
Haklısın. Çok rezil olduk Fatma, çok.
Ramiz Efendi. Çocuklarımızın sevabı bizim ise günahı yanlışı da bizim değil midir?
Fatma uzatma!
Ramiz Efendi, gideceksin, bu sütü dağıtacaksın. Hem biliyor musun niçin?
İstemeyin bilem.
Lazım dil saklanasın, çık göster kendini. Lazım dil saklanasın, çık göster deyim, haydi.
Fatma gitmeyeceğim dedim, gitmeyeceğim.
Ramiz.
Gitmeyeceğim. Anlamay mısın beni Fatma? Anlamay mısın? Hiç anlamay mısın?
İyi o vakit. Sen gitmezsen lazım ben gidem. Hadi me.
Fatma!
Kamış hadi me.
Fatma! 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 Bırakmayacağım seni bu bahçeden çıkarsın.
Çıkacağım.
Bırakmayacağım dedim.
Çakıl önümden.
Bırakmayacağım dedim. Çıkarsın dedim bu bahçeden.
Ne yaparsın?
Beni iyi dinle şimdi. Ben bu senaka hiç kimseye, ne kızlarıma ne sana el kaldırmışım. Öyle mi? Ama sen eğer bu bahçeden çıkarsan evvel sana sonra çocuklara el kaldırırım. Zaten Zarife'ye çok geç kaldım. El kaldıram. Ne demişler? Kızını düğmeyen dizini düger.
Ramiz amca?
Ne var? Sen de vadeyi istesin değil mi? Hiç kimseye kız vermeyin bitti. Benim hiç kimseye verecek kızım kalmadı. Kız kalmadı. Bitti, kalmadı.
Ramiz amca ne oluyor?
Çekil karışma. Bak seni severim. Seninle sonra konuşuruz. Ben de insanların yüzüne bakamayayım. O istey süt takılsın. İnsanların yüzüne baka baka. Ben utancımdan aynalara bakamayayım. Ananızın ak yüreği kara oldu kara.